Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif hazırladım. İnanın bir yiyin, bir daha vazgeçmeyeceksiniz. Ben daha önce bir yerde tat, sadece böyle tadımlık yemiştim ve ilk defa yaptım. Ama en kısa zamanda tekrardan yapmayı düşünüyorum. Çünkü tadına doyulmuyor. Enfes bir kek mi desem, börek mi desem, siz ne derseniz deyin ama muhteşem bir lezzet, mutlaka deneyin. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonuna basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olursunuz. Ve böyle paylaştığım güzel tarifleri ilk siz görürsünüz. İsterseniz hemen tarife geçelim. Önce şöyle derin bir kabımızı aldık çırpıcımızla beraber iki yumurtayı kırıyoruz içine. Bir çay bardağı süt, bir su bardağından bir parmak eksik yoğurt. Ben e, bu şekilde ölçülerimi koydum. Siz isterseniz artırabilir, eksiltebilirsiniz. Yarım bardak yoğurt da koyabilirsiniz. İyice çırpıyoruz. Bir çay bardağı yüz yirmi beş milimlik olanlardan mısır unu. Bu arada pardon, ben sıvı yağı unuttum ilk başta ama hiç korkmayın, fark etmez. Burada da katabilirsiniz. Sıvı olarak birlikte koymayı unuttum ama fark etmiyor. Ve bir çay bardağı mısır unu, çay bardağı aynı ölçüdeki normal buğday unu koyuyoruz ve hepsini çırpıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Şöyle kek hamuru kıvamına gelene kadar bir şekilde kıvamı size göstereyim. Ve ben bir dilim yağlı süzme peynir koydum burada. Siz istediğiniz peynir koyabilirsiniz. Kaşar olabilir. Burada baharat, pul biber, karabiber, tuz ve biraz zerdeçal koydum. Zerdeçal çok güzel yakışıyor. Göreceksiniz rengine renk katacak. Ve bir paket kabartma tozu ekledim. İyice karıştırıyoruz burada. Dilerseniz tabii ki tüm malzemeleri koyduktan sonra da karıştırabilirsiniz. Ama ben önce kek hamurumu hazırlayıp ondan sonra malzemeleri ekleyeceğim. Ve şöyle dört dal pırasayı çok ince doğradım. Sadece sap kısımlarını ekliyorum.
Ve iki adet havuç rendelenmiş. Ve burada benim kameram bozulmuş. Özür diliyorum. Çekmeyi çekememiş. Aslında e, bu videoyu paylaşıp paylaşmamakta da kararsız kaldım. Ama bu tarif kaçmaz dedim. Ve e, sizinle paylaşmak istiyorum. Kek hamurumu şöyle yağlı kalseymiş bir fırın tepsisine döktüm. Ve üzerine çörek otu, susam serptim. Sadece başka bir şey sürmedim. Ve yüz seksen derecede ısıtılmış fırına verdim. Alt üstü kızarana kadar bu şekilde fırından alıyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra, ılık hale geldikten sonra dilimliyoruz. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ve servise hazır kekim. İster sabah kahvaltıya, ister misafirlerinize, çayın yanına, ister altın günlerinizde muhteşem bir tarif. Gerçekten tadına doyulmuyor. İnanılmaz derecede lezzetli. İstediğiniz bir e, sebze de koyabilirsiniz. Ben orada videom bozulmuş dediğim yerde tabii ki maydanoz eklemiştim. Onu da çekememiş. Kameram bozulmuştu. Bir kaş da maydanoz da ufak ufak doğrayıp içine eklemişim. Ve muhteşem lezzet. Kesinlikle denemenizi öneririm. Bir de yumuşak. O kadar lezzetli ki ancak siz denersiniz ve tadına bakınca o şekilde anlarsınız. Ne kadar anlatsam sizin yemenizle aynı olmuyor tabii ki. Ve şimdi şöyle çayın yanına muhteşem kek, börek tadında kekimiz. Şimdi size doku testini de yapalım. Çok güzel pişmiş. Bakar mısınız? Yumuşak ve çok da güzel, içi pişmiş, kesinlikle hamur kalmıyor. Çünkü zaten hem ince yaptım hem de çok un koymadım. Çay bardağıyla sebzelerim daha çok. Kesinlikle deneyin, mutlaka deneyin diyorum. Aşırı lezzetli. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın, iyi seyirler dilerim.